Çevirdim. Çevirmeye korkuyorum valla. Muzlu sürpriz. Sürprizlere bayılırım.
Şeftali olmadığı sürece sorun yok. Yeni bir soluk katıyorum vallahi tarife. Allah kahretsin.
Birazdan.
Kaç sayfa bu bir dakika? 1, 2, 3, 4.
Evet, ansiklopedi.
4 sayfa. Hadi resmi de say, 5 sayfa.
Maşallah. Finale yakışır bir teknik. Hadi hayırlı işler.
Hayırlı işler.
15 gün öğrenilenlerin artık sonucu olacak olan pamuk gibi yumuşacık ve kıvrılabilir bir pandispanya yapmalarını bekliyorum.
Muzlu sürpriz.
Krema nerede? Biz mi yapacağız?
Dolaptadır, dolaptadır.
O süt değil mi yani?
Ha, kremayı biz yapıyormuşuz.
Bu süt canım.
Dolgu krema için diyor. Biz <laughs> yine her zamanki gibi okumadan.
Evet, bugün son güne geldik artık. Bakalım kim birinci olacak. Heyecanlıyım çünkü adayım. Büyük adayım. Biliyorum bunu. En yakın rakibimi de biliyorum. Bakalım ikimiz arasında geçecek.
Yarışmacılar muzlu sürpriz tarifleri için önce 2 adet incecik pandispanya yapacaklar. Bu pandispanyalardan rulolar yapıp pastalarının dış katmanını hazırlayacaklar. Sonra da pastanın içini hazırladıkları muzlu kremayla doldurup donduracaklar. Yapacak çok işleri var ve süreleri her zamanki gibi çok az. Bakalım etabın sonunda jüriyi nasıl pastalar bekliyor olacak.
Arkadaş benim şu anda durduğum mutfak iki kişiyi eledi. Final benim için hayal gibiydi. Ama hayaller gerçek olabiliyormuş. Finaldeyim.
Yarışmacılar final günü oldukça zor bir tarifle karşı karşıyalar. Dikkat etmeleri gereken çok fazla püf noktası var. Pandispanyaların hamuru çok hassas. O nedenle hamuru hazırlarken tarifi çok iyi takip etmeliler ve birebir uymalılar.
O gün final günü heyecanlıyım. Buradayım. İnanamıyorum 2 haftanın nasıl geçtiğini, nasıl 3 kişi kaldığımıza. Yani benim ilk günden beri heyecanım çok fazlaydı. Bugün de heyecanlıyım. Hiç geçmedi o heyecanım.
Yarışmacılar da tarifin ne kadar zor olduğunun farkındalar. O yüzden her zamankinden daha dikkatli olmaya çalışıyorlar.
Yanlış yapmışım. Acilen yeniden yapmak zorundayım kafa karışımı.
Yarışmacılar pandispanyalarını hazırlarken yumurta akları ve sarılarını ayrı ayrı kullanacaklar. Çok dikkatli olmaları gerekiyor.
Çok aldık. Neyse.
Yarışmacılar ince, kolay kıvrılabilen, pamuk gibi yumuşak pandispanyalar hazırlamalılar. Bunun için tarifi çok doğru uygulamaları gerekiyor. Keklerine köpüksü dokuyu vermek için yumurta karlarını hamurla karıştırırken de dikkatli olmalılar. İçten dışa doğru söndürmeden karıştırmaları gerekiyor.
Finale yaraşır. Eğriyi, doğruyu, şansı, ustalığı ortaya çıkaracak bir tarif. Ve ben baştan yanlış yaptım. Pudra şekerini yanlış bir yere karıştırdım. O yüzden sıfırdan karışım hazırlıyorum. Yani zaman benim için büyük sorun şu anda. Altından kalkarım ama sonucun ne olacağını garanti edemem.
Yarışmacılar pandispanyalarını hazırlamaya devam ediyorlar.
Tarif bomba gibi. Daha önce yaptığımız bir tarife de benziyor bir parça. Yine sünger pandispanya dediğimiz ürünü yapıyoruz. Süslemesinde ve malzemelerde ufak tefek değişiklikler var. Yine bazı teknikler var. O teknikleri doğru yaparsak olayı bitireceğiz gibi geliyor bana. Şimdilik iyi gidiyor.
Ecem pandispanyasını ilk fırına veren yarışmacı oluyor. Melike maalesef tarifin başında hata yaptığı için en baştan başlamak zorunda kaldı.
Ben her zamanki gibi yine heyecanlıyım. Tekrar tekrar okumayı gerektirecek bir tarif. Aşamaları olan bir tarif. Ben kekimi attım fırına. Şimdi muhallebime geçeceğim. Umarım yetiştiririm zamanında. Ve doğru teknikleri kullanarak doğru şeyi yapmış olurum.
Yarışmacılar muzlu sürpriz pastanın tarifini anlamakta zaman zaman zorluk çekip birbirlerinden destek alıyorlar.
Bir şey soracağım Ecem. Şu kafamı karıştırdı.
Tamam. Ben
Yumurta aklarını unu karışıma çırpmadan ekleyin. Mikseri yıkamaya gerek olmadan yanına koyun, bir kenara koyun. Çırpmadan mikser burada ne alaka? Spatula karıştırmayacağız o yumurta aklarını çökmesini.
bir şeyi karıştıracaksın ya, sarıyla karıştıracaksın onu.
Ha.
Sonra yumurta akını ona ekleyeceksin ama çırpmayacaksın.
Ha, spatula karıştıracağım. Ben doğru anlıyorum değil mi?
Yani.
Mutfakta genel bir sessizlik hakim. Yarışmacılar pür dikkat tariflerine odaklanmış görünüyorlar. Her biri elinden gelenin en iyisini yapmaya çalışıyor. Final günündeler. Çok yol kat ettiler ve birincilik için yarışıyorlar. Yarışmacılar pandispanyalarını pişirirken de o zamanlamayı çok iyi ayarlamaları gerekiyor. Çok pişirirlerse kenarları yanacak ve rulo yaparken kırılacaktır.
Ecem, seninki de böyle mi oldu?
Yarışmacılar pandispanyalarını fırına veriyor. Bu arada pastalarının iç kremasını hazırlamaları gerekiyor. Sürelerini çok iyi kullanmaları gerek. Bakalım etabın sonunda jürinin en beğendiği muzlu sürpriz pasta kimin olacak?
Mertcan senin de böyle mi oldu tam tepsiye yayılmaya?
Hı?
Böyle mi oldu senin de tam tepsiye?
Göremiyorum. Hepsi yayıldı tam olarak.
Benim yayılmadı.
Neden? Çok koyuyor birazcık.
Bilmiyorum, bir yerde bir hata yapmışım. Hı?
Birazcık koyuyor. Benim su gibi böyle. Su gibi de değil, böyle şey gibi. Şöyle tuttum akıyor, anladın mı? Böyle böyle oynuyorum ben. Şöyle şöyle yaptım, attım.
Tamam. Yumurta sarılarım dondu benim.
Niye?
O arada bir gecikme yaşadım ondan.
Ha.
Ecem pandispanyalarını fırından çıkartırken Melike keklerini fırına daha yeni veriyor. Bakalım etabın sonunda zamanını en iyi kullanmayı başaran yarışmacı kim olacak? Yarışmacıların pandispanyaları neredeyse hazır. Pastalarını oluşturmak için pandispanya rulolarını dondurmaları gerekiyor. Çok aşamalı bir tarif hazırlıyorlar ve daha yapacak çok işleri var. Ecem tarifinde diğer yarışmacı arkadaşlarından önde gidiyor. Pandispanya rulolarını donmaları için buzluğa koydu bile. Bu arada Melike'nin pandispanyaları hala fırında. Mertcan ise fırından çıkarttığı keklerini rulo yapmaya çalışıyor.
Ne oldu abla?
Bir şey yok. Nişastanın üzerine pudra şekeri kağıdı düşmüş, eyvah dedim. Değilmiş.
Jürinin yarışmacılardan beklentisi yüksek. 2 haftanın sonunda en iyi 3 yarışmacı finalde yarışıyor. 2 hafta boyunca hazırladıkları tarifler sayesinde çok şey öğrendiler ve bugün tüm hünerlerini göstermeleri gerekiyor.
Zaten pirik pirik bir şey olmuşlar boş.
Mutfakta hummalı hazırlık devam ediyor. Melike pandispanyalarını fırından çıkarttı. Bakalım pastasını zamanında yetiştirebilecek mi?
Koyulaşmaya başladı sonunda.
Yarışmacıların daha yapacak çok işleri var. Sürelerini çok iyi kullanmaları gerekiyor. Çok aşamalı bir tarif hazırlıyorlar ve her adımda çok dikkatli olmalılar.
Yanık kokan nedir?
Ne?
Yanık kokan nedir?
<clears throat> Duymuyorum seni.
Yanık kokan nedir diyorum.
Yanık olan.
Yanık kokusu geliyor.
Sana öyle geliyor.
Pandispanyalar buzlukta donarken yarışmacıların hem pastacı kreması hem de krem şanti yapmaları gerekiyor. Bu aşamalardan sonra pastalarını birleştirmeye başlayacaklar.
Keklerin nerede?
Bir parça daha pişiyor.
Pastalarını birleştirmek için buzlukta donan pandispanyaların arasına krem şanti sürerek yeniden rulo yapıp donduracaklar.
İçine nişasta olduğu için kabuk tutabilir. O yüzden soğumasını beklerken değecek şekilde streç koydum. Kabuk bağlamasını önlemek için.
Mertcan pandispanyalarını biraz daha pişirmeye karar vermişti ve daha yeni fırından çıkartıyor. Bakalım etabın sonunda muzlu sürpriz pastasını yetiştirebilecek mi?
Jöleyi ne yapıyorduk?
Piştikten sonra içine katıyorsun.
Piştikten sonra içine katıp karıştırıyoruz değil mi?
Öyle anladım ben. Öyle yaptım.
Bir pişsin de hele.
Hayırlısı. Bu kaba mı yapıyoruz? Yok, şuna yapıyoruz. Fes.
Tencere var orada, evet.
Fes başıma, fes başıma.
Yarışmacıların süreleri giderek azalıyor. Tarifi çok dikkatli okuyup ona göre zaman planlaması yapmaları gerekiyordu. Çünkü neredeyse her aşamanın bir soğutma süresi var. Bakalım etabın sonunda zamanını en iyi kullanan yarışmacı kim olacak?
Mertcan, o senin kalıp tenceren.
Hı?
O kalıp tenceresi.
Yıkarım bir daha.
Şimdi ben anlamadım, biz hangi kremayla muzları karıştırıyoruz ya?
Ben de onu anlamaya çalışıyorum şu an. Her şeyim hazır, onu anlamaya çalışıyorum. İnan bana.
Melike abla.
Pandispanya halkaya katladıktan
Ha?
Kreman topak topak mı oldu?
tekrar içine dök.
Yok yok, düzeldi şimdi.
Ben bir daha yapacağım. İçime sinmedi.
Mertcan hazırladığı pastacı kremasından memnun kalmayınca yeniden yapmaya karar veriyor. Final günü için ciddi bir risk alan Mertcan bakalım muzlu sürpriz pastasının zamanında yetiştirebilecek mi? Melike rulolarını krem şantiyle doldururken Ecem muzlu dolgu kremasını hazırlamaya devam ediyor. Mertcan pastacı kremasını yeniden yaparken Melike ve Ecem tariflerinde ilerlemeye devam ediyor.
Dürümler geldi.
Buzluktan çıkarttıkları ruloların içini doldurup yeniden donduracaklar.
Yeni bir soluk katıyorum vallahi tarife.
Melike abla.
He canım.
Pastacı kremasının içine muz koyuyoruz değil mi? Krem şantiyi.
He. Krem şantiyle karıştırıp muz koyuyormuşuz.
Peki bu muzlar eriyor mu, kayboluyor mu içinde yoksa küp küp kalıyor mu?
Neyler?
Muzları koyuyoruz ya.
Daha koymadım, o kısma gelmedim.
Ha, koymadım.
Ay birisi sevabına şunları doğrasa bana ya. Üf.
Muzlu sürpriz pastanın ön hazırlıkları neredeyse hazır. Yarışmacılar birazdan pastalarını birleştirmeye başlayacaklar. Süreleri giderek azalıyor. Biraz hızlı hareket etmeleri gerekli. Bakalım etabın sonunda zamanını en iyi kullanan ve en lezzetli pastayı yapmayı başaran yarışmacı kim olacak?
Allah kahretsin.
Ne oldu?
Dondular. Kağıtsız koyma buzluğa.
Yok, kağıtla koyuyorum da.
Ay ben yaptım o salaklığı, sen yapma bari.
Estağfurullah. Abla lollipop'ta yapmıştık ya, öyle yapsana.
Yarışmacılar dondurdukları ruloları buzluktan çıkartıp pastalarının dış katmanını hazırlamaya başladılar. Mertcan pastacı kremasını yeniden yaparken biraz zaman kaybetmişti. Ancak aradaki açığı kapatacak gibi görünüyor. Yarışmacılar pastalarının dış katmanını hazırladıktan sonra pastalarının ortasını muzlu kremayla doldurup yeniden dolduracaklar.
Gel bakalım. Gel bakayım başımın belası.
Parmaklarımı bandıra bandıra.
Yarışmacıların pastaları neredeyse hazır. Son bir aşama kaldı. O da pastalarını dondurmak. Bakalım etabın sonunda hem görüntüsü hem de lezzetiyle jüriyi etkilemeyi başaran muzlu sürpriz pasta kiminki olacak?
3, 2, 1, at dolaba.
Pastasını ilk tamamlayıp buzluğa koyan yarışmacı Ecem oluyor. Kaybettiği zamanı çok iyi değerlendirmeyi başaran Mertcan da yarışmacı arkadaşlarına yetişmeyi başarıyor. Pastalar buzlukta donarken yarışmacılar hiç vakit kaybetmeden pastalarının üzerini süsleyecekleri dekorları hazırlamaya başlıyorlar. Yarışmacıların çok az zamanları kaldı. Son ana kadar buzlukta tuttukları pastalarını çıkartıp sunum tabaklarını hazırlamaları gerekiyor. Yarışmacılar final heyecanlarına rağmen bu kadar zor bir tarifi oldukça kısa bir sürede hazırlamayı başardı. Süreleri dolmak üzere ve son dokunuşlarını yapıyorlar. Bakalım etabın sonunda en beğenilen muzlu sürpriz pasta kiminki olacak? Ve yarışmacıların süreleri doldu. Sunum tabaklarını alıp tadım masasına doğru ilerliyorlar. Her biri kendi resminin arkasına sunum tabağını bırakıyor. Birazdan jüri kimin tabağını yorumladığını bilmeden tadıma başlıyor.